Selam dostlar, yeni bir para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Dostlarım bugünkü sitemiz T R X International. Dostlarım benim verdiğim linke girmeniz dahilinde seksen dolarlık hatta seksen beş dolarlık bonus veren bu siteden bahsedeceğim sizlere. Açıklamada verdiğim linke tıkladığımı, tıklamanız dahilinde sizi buraya gönderecek. Buradan numara giriyorsunuz. Kafanızdan asma bir numara da olabilir, hiç sıkıntı değil. Şifrenizi, şifrenizi ve kodunuzu giriyorsunuz. Dostlarım davet linkinin elli sekiz altmış altı kırk yedi olduğundan emin olun ki bir sıkıntı yaşamayın. Girmenizin ardından dostlarım böyle bir siteye yollayacak sizi. Gördüğünüz gibi çok basit bir sitenin olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan dilinizi dostlarım Türkçe yapıyorsunuz. Türkçe yapmanızın ardından tabii ki de tekrar girmenizi istiyor. Hemen tekrar giriş yapalım. Dostlarım girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir site. Çok basit bir arayüzünün olduğunu görebiliyorsunuz zaten ve bin T R'lik bonusu görebilirsiniz. Aşağı indiğimizde dostlarım yanlış söylemişim. seksen beş dolar değil altmış dolarmış. Ki burada iyi bir para olduğunu zaten siz de biliyorsunuz. Dostlar buraya geldiğimizde balance, total balance yani toplam paramızı görebiliyoruz. Yatırmak veya da çekmek istediğimizde yatırmaya da depozitoya tıklıyoruz dostlarım. Ardından bu adrese yolladığımız T R X'ler dostlarım beş on dakika içinde hesabımıza düşüyor. Zaten aşağıda da açıklamayı tamamen uygulama bizlere vermiş. Minimum beş T R X'lik bir bakiye yollayabiliyor ve aynı zamanda da yedi yirmi dört bir şekilde para yatırabiliyorsunuz. Tekrar dostlarım ana sayfaya döndüğümüzde para çekmemiz istendiğinde veya da para çekmek istediğinizde dostlarım temel hesap veya da promosyon hesabında yirmi dört saat boyunca istediğiniz şekilde para çekebiliyorsunuz T R X hesabınıza. Bunun için de bir borsa hesabınız olması gerekiyor, zaten bunu biliyorsunuzdur. Aşağı geldiğimizde dostlarım takım kısmından davet ettiğiniz kıs-, kişileri görebiliyor. Aynı şekilde benim linkimle girdiğinizde de ben de sizleri burada görebiliyorum. Tekrar döndüğümüzde dostlarım paylaş kısmından arkadaşlarınızla veya da ailenizle paylaşarak dostlarım onların kazandığı veya da çektiği paralardan komisyon alabiliyor ve daha fazla paralar kazanabiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde bin T R X'in altmış dolar olduğunu görebiliyoruz dostlarım. Oldukça güzel bir para olduğunu siz de biliyorsunuz zaten. Bunun dışında aşağı iniyoruz dostlarım. Bu uygulamada işte karlar ve üyelikler olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Oldukça fazla da üyesi bulunmakta. Aşağı giriyoruz, küresel ortaklar kısmında benim de kullandığım Binance burada bulunmakta. Siz de artık hangisini kullanıyorsanız ona çekebiliyorsunuz paranızı. Ticarete geldiğimizde dostlarım bakın gördüğünüz gibi bizlere altmış T R X'lik bir bonus vermekte. Oturduğumuz yerden altmış T R X kazanmaktayız dostlarım. Oldukça güzel bir para. Almaya tıkladığımızda dostlarım altmış T R X ortalama yetmiş T L diyor. Ve günlük hiçbir şey yapmadan yetmiş T R X'lik bir para, yani yetmiş T L'lik bir para kazanmış oluyoruz. Ve üstte de dostlarım eğer yatırım yapmanız dahilinde sizlere yüzde altı geri dönüş yaptığı söylüyor. Hepsini gör dediğimizde dostlarım ticari kazançtan buradan çektiğimiz paraları görebiliyor ve rahatınıza bakabiliyorsunuz. Paylaş kısmından aynı şekilde yine anlatmıştım, paylaşabiliyor. Ve dostlarım geldiğinizde altmış T R X'in hesabımıza geçtiğini sö-, görebiliyorsunuz zaten. Ve aşağıda bir açıklama var dostlarım. Hesabınızı etkinleştirmek veyahut da para çekme işlemini aktif etmek için beş T R eksik bir ekleme yapın. Bu da beş T R X dostlarım dört liraya falan tekabül ediyor. Bunu da yaparak hesabınızdaki paraları yavaş yavaş çekebiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde kar listesinden ettiğimiz karlar, takım listesinde davet ettiğiniz kişiler, aynı zamanda paylaş kısmını zaten anlatmıştım dostlarım.
Uygulamanın çok basit olduğunu ve yedi yirmi dört üstteki müşteri hizmetleri kısmından da dostlarım iletişime geçebileceğinizi görüyorsunuz. Ve aynı zamanda paramızın arttığını, altmış dört dolar olduğunu görebilirsiniz. Çok basit bir uygulama dostlarım. Yine de her videoda olduğu gibi dostlarım, bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Araştırıp kendiniz de bakmanızı öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Başka para kazanma videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.